Dark Blue Cat'ten herkese merhaba, ben Ömer. Yanımda Kerem'le var.
Ve motherfucker be.
Al işte. Hı, aşağı atlayamadım. Neyse. Yine Skywars yine.
Bir bıkmadınız anasını satayım şu Skywars'tan diye. <clears throat>
Evet.
Dedi ve gitti. Ne oluyor lan?
Yok be.
Adam faker.
Ne yapıyor yalnız Ömer?
Bir şey derdim de şimdi yayındayız.
Yok şey.
Niye kapatıp açıyor mikrofonunu?
Dur bekleyin.
Açıp kapama lan şey oluyor.
Ömer çekiyor mu?
Evet.
Evet.
<laughs>
<laughs> Ömer o videoda çekilmez lan.
Deme öyle.
Biz sana öyle mi öğrettik?
<laughs>
Of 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 ezildim, parçalandım.
Cehennemin yanı.
Boj Bojar kaç Bojar.
Niye?
Adam önünden sana, ben de at Eren geliyor sana.
Eren giriyordum sana.
Tövbe tövbe tövbe.
Oğlum hiç mi vuramadım lan?
Harbi hiç vuramadın yalnız. Ama ben vuracağım çünkü ben pro bayağı gerizekalıyım.
Oğlum yanlış yere doğru vurdun Eren lan.
Lan. Boom. Boom.
Adam taktik yaptı beyler.
I'm gonna... Oğlum tak.
Aa, diğer salak evine su dökeceğine lav dökmüş.
Of.
<laughs> Ne oluyor oğlum? Nasıl bu? Allah herifin cezasını vermiş.
O zaman. Oh ölmedim.
Er Ö Ömer suya tutun. Tutuldu.
Yani Ömer için hayatımı şey yaptım ha.
Tuttum da.
Tehlikeye attı.
Ömer değil, Ömer de öldü.
Ömer de öyle. Ola Eren suyu kesti lan. <laughs>
Ben kesmedim ki.
Adam kesiyor.
E, Ömer yandaki suya atla, yandaki suya atla.
Of olaya bak. Oğlum James Bond'da göremezsin.
<laughs>
Of diğer sudayım.
Onu da kapatsana. <laughs>
Oğlum ciddi ciddi James Bond'da göremezsin lan.
Hadi be, vuramadım.
Kerem kurtulur muyum?
Evet. Eren o suyu da mı kestin lan?
Hayır Eren Eren öldü.
Lan ben kesmedim. Allah Allah. Öldüm oğlum ben.
Eren Kerem kurtuldum ve hepsini kestim. Yeah.
Adamsın lan.
Oğlum James Bond farkı.
<laughs> James Bond değil yalnız, Mont.
Bond o.
James Bond.
As. Ay <laughs> pardon.
Bond o.
Pardon.
Sus sus.
Ömer bana gel Ömer.
James Ceket. <laughs>
Ömer sana şey atıyor. Yumurta. Yumurta.
Acın. <laughs>
<laughs>
Neyse. Eren.
Ne?
Öldün, ne düşünüyorsun?
Üç kişi mi kaldık?
Muhteşem sol ayağımla.
Kerem bizim burada olaylar.
Neyse.
Oo. Biliyor musun bizim buradaki olayları? Biz Samsun'dayız.
Of, M L G.
Şu anda Samsun'dayım elimle.
Elimde M dört A bir.
Kerem C S G O'da bir satıyor, bir satıyor.
Of.
Kerem Mount and Blade hilesiz çekeceksin.
Ben de koşuyorum deli.
Of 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 e, of of. Adam blok hit. <laughs>
<laughs>
Gel adam gibi konuşacak. Savaş mı istiyorsun?
Oğlum yalnız T N T butonla patlatılıyormuş, cahilliğim. Oğlum bir dur lan.
Sen neyle patlatmaya çalışıyorsun?
Aga ben lav döküyordum üstüne.
Patlıyor mu bir de?
Patlıyor patlıyor.
Tam cahil.
Bak. Bak. Haddini bil. Bak öleceğim yine. Geçen videodakini hatırladım şu an. Ne ölmüştüm be. Üf. Ya şimdi
<laughs> Kaza.
Ay aldı.
Ay M L G. Ha. Yalnız burada adamı çok güzel almadım.
Videoda da bizler oldu, bizlerle olduğunuz için teşekkürler. Desteklerinizi bekliyoruz. <laughs>
Abone olmayı paylaşmayı unutmayın.